Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Serverımız birleşti. Şimdi akademiden gelen çarımızı buradaki boş ring yerimize basıyoruz. Nerede? Unseal dedik. Buraya koyduk çarımızı. İçeride özlemişim ya ama Reb on dokuz çok yor hocam be. Neyse. Şöyle geçelim. Selamun aleyküm baba. Şimdi şunları seriden. Ha bu arada siz görmediniz. Ben dün A K sekiz bastım. S S'ini eklerim birazdan. A K sekiz bastım. Efsane item var. Hayvan gibi. Çok güzel oldu. A K sekiz bastım dün. Bunu unuttum bak, bunu söyleyecektim. Kaydını almadım bunun ama S S'i var. S S'ini atarım buraya. Şunlara bir şey yapalım. Koyalım bankamıza. O zaten potumuz motumuz da varmış. Şu respawn attık. Şu yeniyi şuraya koyalım. Şöyle. Puslarımızı koyacağız. Şu vardı. Başka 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 bir şey yok zaten. N P'yi aktaracağız. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Onu da okuyacağım size. Ama öncelikle şunları bir halledelim değil mi? Of, bankada var ya saçma sapan şeylerle dolu yine. Şunları şöyle şuraya atsam. Şunu da. Buradaki bizim değil zaten de kaldı öyle bizde. Şunları şöyle attık. Başka bir şey kaldı mı? Yok. N P'ye gidelim şimdi yapalım. bir milyon N P, bir milyon küsür N P'miz var. Aynen bir iki yüz elli. Ee, N P Change, N P Voucher beş yüz K, N P Change, N P Voucher beş yüz K, N P Change, N P Voucher iki yüz elli K dedik. Böyle bir şey yaptık. Şimdi buradan işime yaramayacak ne var? Bunu aldım. Bunu aldım. Şunu ve şunu buraya koydum. Şimdi babaya geçtik. Selamünaleyküm baba. Şöyle seriden Krowaz setimizi bir alalım. A K sekizimizi alalım. Şöyle tak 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 tak. Aga sen bir git. Krowaz setimizi giydik. Şunu da bir silelim ya. Şöyle güzel güzel çarımızı bir görelim. sekiz Dragon seti de pazara mazara atarız, bir şey yaparız. Şimdilik dursun bunlar burada.
Şimdi Draki'miz burada, bu burada. X tüpü bu burada. Bu niye bir? Ha doğru. Spear'i yakmıştım ben. Ee, şunları pazara atacağız. Şöyle şu pusları alalım. Şunları alalım. Pazar S C'mizi alalım. Üstümüze. Şu, şu kaldı. Şunu koyalım. Vallahi özlemişim çarımı ya. Avatarlı avatarlı her şeyli. Kanadımızı da taktık. Şimdi bunu nereye atmıştık biz? Şunu alalım. Şunu şuraya at. Çarın boş hata beş K arkadaşlar. Antili bir de yani. Draki'yi takınca beş K aynen. Şimdi bunu da size göstermiş olayım. N P upload beş yüz K. N P upload beş yüz K. N P upload iki yüz elli K dedik. iki milyon N P'miz oldu. Yani içeride on iki milyon var tabi de işte. Burası böyle tatlı bir şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi bunu basalım. Şunların kilidini açalım. Biz pazara mazara koyalım. Gidelim Rona'dan. Rona setimizi alalım. <coughs> Gidelim biraz X kasalım. Olmadı gidelim biraz F K atalım. Gelelim arkadaşlar.
Var mı dedin, anlamadım ki.
Blink. Aldım. Blink dön. Dön.
Koş şimdi. Koş şimdi, durma. Koş koş koş. Atla sağlam bas. Bas bas bas, ona alırsan öldürürsen.
Atlas.
Aldım onu.
Yok ya.
Uy.
Beni al, beni al alayım ya.
Dayı on beş kill kaldı amına koyayım.
Ne oğlum, geri çıkıyorum bunu. Aldım.
Sana tek attım.
Dayı al, al bir şey.
Aldım onu. Ölme lan Serhan.
Zindandan sonra atarız ya.
Geçemiyorsun.
Ne acele ediyoruz? Atarız zindandan sonra.
Lan yok bu kili bitirelim işte gidelim gideceksek. Ya erken erken atalım doğru söylüyor adam oğlum.
Ya, o- o- otuz kilo var oğlum.
bir ikiye kadar V S amaçlıyor amına koyayım.
Aynen. Ben zaten uykusuzum dünden amına koyayım video yüzüne. Ben
Evet evet.
Adama yazdım oğlum zaten.
gidiyorum, elim bende kalsın.
Sendeyiz dayı.
Bekle.
S C bile bas.
Tekim attım ben. Hazır bana. At. Bas sağlam. Ananı sikeyim. Bas bas bas. Tek var lan.
C C dedik döndü.
Alacak. Uy.
Aman koyayım.
Aldım onu.
Son on kill lan.
Bana tek tank.
S C basıyoruz mu?
Dönecek dönecek, onu al onu al. Ah lan.
Lan o, bir kere daha tutsan yeşil kırk yeşil kırk tane oluyor ha.
Vallahi <laughs>
Ee, bekle, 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 bekle.
Yeşil blink döndü.
Geride kal, geride kal, geride kal,
Tamam.
Yeşil S C basıyorum bak.
geride kal, geride kal, geride kal. Geride kal, geride kal, geride kal, geride kal, geride kal, geride kal. Tekim atacağım ben. Geride kal, kal geride, kal geride, kal geride. Hazır bana at. Bas sağlam, bas sağlam, bas, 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 bas. Elim kırıldı. Ananı sikim atamadım sonra. Aldım o. Lan niye ki gelmedik?
Tek S C atalım diyorlar.
Sabattı kanka.
Ne kanka?
Tek S C atalım diyorlar ya.
Olur olur. on on kill kaldı lan.
Uyar mı diyorlar.
Tek tek atarız ya.
Link var yeşil.
Gel yaklaş bana.
Bekle parti topluyor.
yirmi iki.
Fark etmez ya. Gökerler atar, bunlara da atarız.
Köklere yaz yani ya.
Geldim yeşil.
Hazır ol.
Oğlum adamlarla atacağız anlaştık hala onlarla.
Yürü, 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 yürü.
yirmi iki.
Bekle, geride kal, geride kal, geride kal. Nova yeme, geride kal, aldım onu. Durma.
İki amına.
Durma, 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 durma.
Var onun var.
Saşa tek koş şimdi hazır. Atla bas, sağlam bas. Bas, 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 bas.
Beni al.
Ver, çek onu.
Direkt.
Ya Allah.
Hadi lan.
Şimdi
Aldım onu. Bıraktım. Elim onda.
En sağ en
P K'yı bitirdik. Şunları bir kıralım. Bakalım ne atıyor. Ben şuradan yine bütün staffları kapatacağım. Basmayacağım. Ee, şunları kapatalım. Başka da bir şey yok herhalde. Şöyle bir koltuğumuzu düzeltelim. Tamamdır. Kırdık abi. Güzel adamant var mı kaos? Yok. Güzel kaos ürünüm var. Şimdi bankada yerim de yok. Nasıl yapacağız? Varmış aslında da yokmuş da ya. Var ya, çer çöp dolu bankam. Bunu düzenlemem lazım. Neyse şöyle yine de şöyle bir yapalım. Ha benim burada da kutum varmış da işte kırmaya yerim yok ki. Bunlar muhtemelen dünkü P K'dan kalma. Biz şimdilik şunları bir kıralım. Vurdum. on altı tane kill quest attı lan. Vay anasını. Neyse. Şimdi bunların bir pazar değerine bakalım. Para ediyor mu? Warrior Krowaz yazdık. yedisi pazarda bayağı ucuzlamış. beşlerine kadar yüz seksen M. bir G B. bir G B abi. Yani artı altıya basarız. Geçerse Assassin yazalım. Bu para eder ama herhalde ya. Artı beşler falan. Bunlar da bu civar. Magi kesin çöptür. Ha, hemen hemen aynı hepsi bir G B ya. Ama ben kimsenin bunları alacağını düşünmüyorum. İlk kutunun da günahı olmaz deyip ben bunlara basmayı düşünüyorum. Şimdi bunları bir alalım şöyle. Rastgele aldık. Şöyle bir envanter düzenlemesi attık. Şu pazar şeyi şuraya koyduk. Şunları artı altıya atalım önce bir. Şimdi şuradan bu salsam mı? Neyse dur önce bir artı altıya atayım. Geçerse yediye trina çekeriz. Güzel abi. Bir de bir. Bu da geçti abi. Çok iyi. Çok iyi abi.
Bu da geçti. Gayet güzel. Bir yerde fire vereceğiz diyordum zaten. O da burada oldu. Nice. Güzel. Bunları pazara atacağım arkadaşlar. Tüp parası lazım. Pazara atıp tüp çekeceğiz onunla. Adamant. Adamant geçerse tatlı olur. sekize deneriz bunu. Yemedi olsun. Güzel hocam. L P P geçmişti. O ne kadar ediyor bilmiyorum. Bakarız pazara. Ben böyle bir bir dakika bir dakika bir dakika bir şeyi unuttuk biz. Neyi unuttuk? Bunları unuttuk abi. Aynen. Şimdi Trina üç tane alamıyorum. iki tane alacağım gerçi zaten. Şimdi bunları B G atalım. Kruvazları da denerim ya. Asas kruvazlar arkadaşa lazım. Kaos Ball var burada bir yerde. Aynen. Hadi bakalım. Güzel. Güzel. Bu yemedi. Şöyle devam edelim. Diyet sekizde para eder herhalde. yedi olursa tabii. Undef. Undef.
Şimdi tamam. Gel abi. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane daha alacağız. Bunu yaktık. L P P sekiz para edebilir. Yavaş yavaş asıl yerimize geliyoruz ama yanlış bus almışız. Aferin. Hiç bakmadım var ya. Sözde doğru hesapladık. Hadi bakalım. Kalsiyum sekiz. Bence bunu aldık ya. Şöyle biraz bekleyelim. Aşağıdan geçen itemlere bakacağım. Zindan Spear yakıldı. Geçmedi. dokuz Tiger. Hadi bakalım.
Bu da geçmedi. Neyse abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir... Gerçi Shadow'um da yok. Şunları çevirmeyi deneyeceğim. Nerede? Şunları çevirmeyi deneyeceğim. Shadow'um gelsin de. Gelsin. Bir bakacağız bunlara. Olsun. En azından denedik. Bir dokuz Kaos Virinom basacağız. sekiz zindanımızı bastık. Hem de aks. Ama bir de dokuz Kaos Virinom iteledik mi Anvil'den var ya Allah. Yani sekiz Kaos pazarda var mı? Bakalım fiyatı ne kadar, nedir, ne değildir. Kaos bir nom yazalım. sekizi pazarda iki bin beş yüz abi. Bu çok. Yani ben buna bu parayı vermem. Bunun dokuzunu basacağız ama. Çok yakın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Diğer videoda görüşmek üzere.